Herkese merhaba arkadaşlar. Arada bir video çekiyorum hem de uzunlardan tövbe yarabbim. Neden böyle bir şey yapıyorum sormayın. Şimdi Akinator oynayacağız arkadaşlar gene videoyla. Akinator'a ilk önce Dogday'i soracağım. Bilecek mi acaba? Önceden Dogday'ı yaptım mı hatırlamıyorum. Karakterim bir YouTuber mı? Hayır. Karakterim Türk mü? Hayır. Ünlü olmasını futbol bir? Hayır. Karakterim gerçek mi? Hayır. Karakterim bir oyundan mı? Evet. Burası hayır. Bir korku oyunu? Evet. Kız mı? Hayır. Şekli hayvan şekli? Evet. Bir bir mi? Hayır. Bir kedi mi? Catnap değil bu, hayır. Poppy Playtime? Evet. Evet, köpek. Bir de bence 80 yaşından büyük değildi diye düşünüyorum. O yaşı bile yok ama 80 yaşında gibi durmuyor. Onun için hayır. Karakterim turuncu mu? Evet. Turuncu. 70 yaş üzeri mi? Hayır. Dedim ya. Karakterin 50 yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Karakterin 13 yaşında mı? Bilmiyorum. Karakterin bir kukla mı? Hayır. Annesi hayatta mı? Annesi kim ki? Bilmiyorum. Dogdayy, evet doğru bilgi. Ama fotoğrafını hiç değiştirmedi mi be? Neyse, evet doğru. Şimdi de kimi sorsam? Reklam geldi arkadaşlar. Atlayalım onu. Arkadaşlar reklam girmişti. Onu atladım geldim. Reklam girdiğinde öyle yapacağım. Kim yapsak bu sefer arkadaşlar? Çok sevdiğim bir YouTuber var benim. Adı neydi ama? Bilmiyorum ki ya. Hatta onu sormayacağım. Kimi sorsam acaba? Kaiser'i mi sorsam? Kaiser'i soracağım. Karakterimin bacakları var. Karakterin saçı var tabii ki. Hem de nasıl var ha? Hayır, kadın değil. Brawl Stars oynadığı oluyor. Ama daha doğrusu yani başka şeylerle ilgileniyor.
Bilmiyorum onun için. Karakterin gerçek insan. Türk evet. Hem de nasıl bir Türk. Tarihi eser var bakayım. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yok ya. Karakterin bir YouTuber evet. Sakalı veya bıyığı var. Çok küfür eder mi? Hiç etmez aslında. Karakterin çocuğu yok. Kaiser. Evet. Ta kendisi. Evet. Tarih videosu evet. Karakterinin kardeşi var mı? Kardeşi var mıydı arkadaşlar? Bilmiyorum. Karakterin Kaiser'de var. O ne demek be? Anlamadım. Karakterin futbolla alakası yok ya. Tarih hakkında içerik evet. FNAF videosu çektim ben. Herhalde değil. Karakterin seninle sıkıca vakit geçirebiliyor. Beni tanımıyor mı? Hayır. Cinsiyeti cinsiyetsiz mi? Ne alaka kardeşim, bu canavar mı ya? Hayır. Kaiser'in tanıdığı biri değil. Net Kaiser işte. O ne demek? Kaiser kendini tanıyor, onun için evet diyeceğim. Evet Kaiser doğru. Bardak diyeceğini düşündüm. Kaiser'in tanıdığı biri bardak. Tamam YouTuber doğru. Bu bir YouTuber. Evet. Düşündüm. Tamam doğru. Bir reklam daha. Geldim. Şimdi tekrar oyun. Bu da son kişimiz arkadaşlar. Kimi sorsam acaba? Akinatör'ün kendisini mi sorsam? Akinatör'ün kendisine soracağım. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Saç rengi siyah mı? Bakayım. Evet. 25 yaşından büyük mü? Büyük gibi duruyor bence. Erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin bir kızı var mı? Bilmiyorum. Bilgi Vaat sunucusu mu? Hayır. Karakterin İngiltere'de Amerikan mı? Bilmiyorum. 25 yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Karakterin Kanadalı mı? Bilmiyorum. Karakterin Afgan kökenli mi? Bilmiyorum ya. Karakterin 20 yaşından büyük mü? Bence evet büyüktür. Karakterin gece büyük mü? Hayır. Yaşlı yaşlı mı? Bence üstüdür. Evli mi? Bilmiyorum. Türkçe'de akıcı konuşuyor mu? Bilmiyorum. Konuş da görelim karakterin falan.
Ay bir dakika, bilmiyorum. Kanada doğumlu mu? Bilmiyorum. Yeter tamam artık. Bilmedi gelecek. Son kişi soracağım arkadaşlar. Bunu aslında beni soracağım arkadaşlar ama kendimi soracağım ama bilemeyecek zaten. Size benim hakkında bu soruda bilgiler vermiş olacağım ben de. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Karakterim kadın mı? Evet. Karakterim evli mi? Hayır ya, ben çocuğum. Karakterim sarı saçlı mı? Arkadaşlar ben sarı saçlı değilim. Açıkçası ben siyah saçlıyım. Siyahla kahverengi karışımı. Karakterim çocuk mu? Evet çocuğum ben. Ünlü birinin çocuğu mu? Hayır. Karakterim seni tanıyorum. Kendimi tanıyorum evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? O ne demek ya? Evet. Evet kızım dedim ya, erkek değilim. Ya iki kere erkek mi? Hayır. Bir erkek ya. İlk önce dedi ki karakterin erkek mi? Dedi. Sonra hayır dedim. Karakterin bir oğlan mı dedi. Sonra hayır dedim. Sonra karakterin bir erkek çocuk mu? Hayır. Askere gitti mi? Ne alaka? Hayır çocuk. Allah sen sabır ver ya Rabbi. Çöp üyesi mi? Hayır. Ben bilemedik gerizekalı zaten. Karakterin Türk mü? Neyse arkadaşlar ben bu soruya cevap vermeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuz bitti çünkü. Daha ne duruyorsun? Gitsene kardeşim.